Bu bölümde Lokman Suresi üç ve dördüncü sayfaları meal ve daha önce gördüğümüz gramer kurallarının en azından bir kısmını hatırlatmak şeklinde değerlendireceğiz ve böylece Kur'an Arapçası programını noktalamış olacağız. Bismillah diyerek başlıyoruz. Elem terav, görmediniz mi? Ra'a gördü, yera görür, tera sen görürsün, lem tera görmedin. İşte terav neden? Lem gelince lem terav oluyor. Ee, siz görmediniz. E gelince soru yapıyor. Elem terav, görmediniz mi? Ennallâhe, Allah, sahhara lekum, size musahhar kıldı, emrinize verdi. Mâ fis semâvâti, göklerde olanı, ve mâ fil ardı, arzda olanı. Yani göklerde ne var, yerde ne varsa Allah bunları sizin emrinize verdiğini görmediniz mi? Ve asba aleykum, ve üzerinize yaydı ni'amehu, nimetlerini, zahiraten ve batıneten, hem zahir görünen olarak hem de batine görünmeyen nimetler olarak üzerinize nimetlerini yaydı. Ve minen nas, insanlardan bir kısmı da var ki men yücadilu, mücadele eder. Cadele yücadilu mücadeleten. E, cedele kökünden geliyor ve e, mufaale vezninde karşımıza çıkmakta. E, mücadele eder. Mücadele Türkçe'de kullanırız. Fillahi, Allah hakkında, bir gayri ilmin, bir ilme dayanmadan, ve la huden, ve bir yol göstericiye de dayanmadan, ve la kitabin munir, ve aydınlatıcı bir kitaba da dayanmadan Allah hakkında mücadele eder. Burada yani bir kısım insanların Allah hakkında ileri geri konuşması bir ilme dayanmıyor. Bir yol göstericiye dayanmıyor. E, aydınlatıcı bir kitaba dayanmıyor. Kendi heva ve hevesinden konuşuyor. Ve izâ qîle lehum, onlara denildiğinde ittebi'u mâ enzelallah, Allah'ın indirdiğine tabi olun denildiğinde galu, dediler, bel, doğrusu veya hayır, nettebi'u, tabi oluruz. Mâ vecedne aleyhi âbâena, Babalarımızı ne üzere bulursak, bulmuşsak biz ona tabi oluruz dediler. Yani geleneksel bir hayat tarzları var. Ecdattan gelen kültürü devam ettirmek. Yeniliklere insan biraz önce kapalı oluyor. Allah'ın indirdiğine <clears throat> uyun denildiğinde atalarımızı neye bağlı bulmuşsak biz onlara uyarız dediler. Evelev kâne şeytanu yed'uhum ila azâbis sair. Ya şeytan kendilerini cehennem ateşi azabına çağırıyorsa yine mi uyacaklar? Ve men yuslim vecehehu ilallahi ve huve muhsin. Kim muhsin olarak yüzünü Allah'a teslim ederse fakat istemseke tutunmuş olur. Bil urvetil vuska, en sağlam bir kulpa tutunmuş olur. Yani yüzünü Allah'a teslim etmek, onun gösterdiği yola tabi olmak ve muhsin olarak, burada muhsin derken yani güzel işler yaparak, sadece ben Allah yolundayım demek yetmiyor. Ee, güzel işler yaparak bunu göstermek gerekiyor. Böyle birisi çok sağlam, en sağlam bir kulpa tutunmuş demektir. Ee, Urvetül Vüska, Osmanlı'da mesela dergi olarak, dergi ismi olarak Urvetül Vüska dergisi vardı. Buradan alınmış bir ifade. Ve ilallahi, Allah'adır akibetül umur, işlerin akibeti, bütün işlerin sonu Allah'a varır. Akibet Türkçe'de kullanıyoruz. Umur, umur belki günlük hayatta pek kullanılmayabilir ama diyelim umuru hayriye, hayırlı işler kullanılıyor. Ve men kefara, kim inkar ederse, kefara küfür, fela yahzunke küfruhu, onun küfrü seni üzmesin. Burada la yahzunke, e, hazene yahzunu, hüzün, e, yahzunu üzülür, la yahzun üzmesin, la yansur yardım etmesin, aynı kalıp. La yahzunke seni üzmesin, ne üzmesin? Kufruhu, onun küfrü. Yani kim de küfre girerse, inkar ederse onun küfrü seni üzmesin. İleyna merciuhum, onların merci'i bizedir. Merci, rücu, dönüş anlamında. Onların dönüşü bizedir. Türkçe'de merci, işte falan merciye müracaat ettim. Yani o noktada ona rücu ediliyor ve ona müracaat ediliyor. Müracaat da aynı kökten gelir. E, müracaat, Türkçe'de kullandığımız bir kelime.
Fenunebbiuhum, biz onlara haber veririz. Nebe'e haber, e, nebbe'e haber verdi. Yunebbi'u haber verir. Nünebbi'u biz haber veririz. Hum onlara. Onlara haber veririz. Bima amilu, ne amel ettiklerini, bütün yaptıklarını haber veririz. İnnallâhe, şüphesiz Allah, alimun, çok iyi bilendir. Bizâti sudur, sadırlarda olanı, gönüllerde olanı veya kalp manası da verilebilir. Kalplerde olanı Allah e, gayet iyi bilendir. Alim, Allah'ın isimlerinden sıfatı müşebbehe olarak burada gelmiş. Nümetti'uhum galile, onları biraz yararlandırırız, metalandırırız. Meta. E, dünya öyle bir meta değil ki. E, Türkçe kitaplarda bu yer alır. Meta, meta'a kökünden geliyor ve bunun e, ayetteki kalıbı metta'a yumetti'u temti'a, metalandırmak. Yumetti'u'yu çektiğimiz zaman e, biz metalandırırız demek için nümetti'u diyoruz. Hum onları. Onları yararlandırırız. Yani dünyada biraz müddet veririz. Galile azıcık. Thumma nattarruhum, ittarra yattarru, mahkum etmek gibi bir durum. İlâ azabin galiz, sonra onları ağır bir azaba mahkum ederiz. Burada azabin galiz, işte galiz ifadesi azab kelimesinin sıfatı olarak gelmiştir ve onun özelliklerini taşımaktadır. Ve le in sa'altehum, andolsun onlara sorsan, men halakas semavati vel ard, gökleri ve yeri kim yarattı? Le yegulunnallah, Allah derler. Mutlaka Allah derler. Burada se'ele sordu, se'elte sen sordun, hüm onlara. İn eğer anlamına geliyor. Eğer onlara sorsan, andolsun ve le in oradan gelmekte. Andolsun onlara sorsan, men halakas semavati vel ard, gökleri ve yeri kim yarattı? Men kim anlamında? Halaka yarattı. Es-semavati vel ard, gökler ve yer. Le yegulunne, elbette mutlaka şöyle derler. Allahu Allah. Kul elhamdülillah. Sen de de ki elhamdülillah. Yani Allah dedikleri için böyle de veya bir de şunu hatırlatmak için de.
Yani e, Allah yarattı dedikten sonra hamdi de Allah'a yapmak gerekir. Gökleri ve yeri o yarattı ama biz putlara şükrederiz. Böyle bir şey olmaz. Hamdiniz de Allah'a olsun. Bel ekseruhum, ama onların ekserisi, ekser, ekser. Türkçe'ye peltek S, normal S olarak geçmiştir. Onların ekserisi la ya'lemune, bilmezler. Alime bildi, ya'lemu bilir, ya'lemune onlar bilir, la ya'lemune bilmezler. Lillahi ma fis semavati vel ard, göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. İnnallâhe, şüphesiz Allah, huve o, el ganiyyül hamid, gani hamid olan sadece ve sadece Allah'tır. Velev, şayet anlamında lev, ennemâ fil ardı min şeceratin aklamun, yeryüzündeki ağaçlar kalem olsa. Şecera ağaç demek, soy ağacı deniliyor ve şecere tabiri de kullanılır. Mesela falanca ehli beyttendir, elinde şeceresi de vardır denilir. Ağaç nasıl dal budaklı oluyor ya, insanın şeceresi de dallı budaklı. İşte anne babası, onların anne babası, işte yanlarda diğer akrabalar, ağacın dal budak salması gibi. Şecere ağaç demek. Aklem, kalem kelimesinin çoğulu. Kalem, aklem. Kalemi biliyoruz. Aklami de buradan çıkarabiliriz. Eğer yeryüzünde bulunan ne kadar ağaç varsa bunlar kalem olsa, vel bahru yemudduhu min ba'dihi seb'atu ebhur, deniz de yedi deniz daha ona katılarak mürekkep olsa, seb'atu ebhur yedi deniz demek. Ma nefidet kelimetullah, kelimatullah, Allah'ın kelimeleri tükenmez. Nefede tükendi demek. E, ma nefede tükenmedi. Kelimat e, cemi müennes e, bir ifade olduğundan fiil de ona göre müennes geldi. Nefede değil de, nefide değil de nefidet geldi. Ma nefidet kelimetul, kelimatullah, Allah'ın kelimeleri tükenmez. İnna Allaha azizun hakim, şüphesiz Allah aziz hakimdir. İzzet, hikmet sahibidir. Ma halgukum ve la ba'sukum, halgukum sizin yaratılışınız, ba'sukum sizin diriltilmeniz. Sizin yaratılmanız da diriltilmeniz de illa ancak kenefsin vahidetin, bir nefsin yaratılışı ve diriltilişi gibidir. Yani Allah nezdinde hepinizi yaratmak, hepinizi diriltmek, bir tek nefsi yaratmak ve diriltmek gibidir. Burada e, nefsi vahide, Nefs e, semai müennestir. Dolayısıyla peşinde sıfat olarak gelen vahide müennes olarak gelmiştir. Nefsin vahidetin. Ama bu racül olsaydı racülün vahidün olacaktı. Veya başına k gelse racülün vahidin olacaktı. Ama nefis müennes olduğu için vahidetin geldi. Yani sizin halkınız, halk, yaratmak, sizin yaratılışınız, yaratılışınız, ba'th, diriltilişiniz ancak bir tek nefsin yaratılması ve diriltilmesi gibidir. İnnallâhe, şüphesiz Allah, semi'un basir, işiten, görendir. Semi, Allah her sesi işitir, basir her şeyi görür. Elem tera, görmedin mi? Yani elem tera keyfe mesela bildiğimiz surelerden, orada da aynı mana vereceğiz. Elem tera, görmedin mi? Ennallâhe, Allah, yulicul leyle fin nehar. Leyl gece demek, nehar gündüz demek. Yulicu e, e, velece kökünden evlece yulicu girdirmek. Geceyi gündüze girdiriyor ve yulicun nehare fil leyli ve gündüzü de geceye girdiriyor. Yani devamlı gece değil, devamlı gündüz değil. Bunlar peş peşe geliyor ve bunların süreleri azalıyor, çoğalıyor. Ve sahhara şemse vel gamer. Sahhara musahhar kıldı, itaat ettirdi, boyun eğdirdi. Eşşems vel gamer, güneş ve ayı. Küllün, bunların her birisi, küllün müptedadır. Yecri ile ecelin müsemme, belli bir süreye kadar akar gider. Yecri cereyan, Türkçe'de cereyan olarak kullandığımız kelime, e, cera yecri cereyanen, oradan gelmiştir. Yecri akar gider, ile ecel. Ecel ölüm anlamında da Türkçe'de kullanılıyor. Bunların da bir eceli var. Müsemma belirlenmiş. Semma yüsemmi tesmiyeten, buradan müsemma mef'ul olarak geliyor. Ee, belli bir ecele bunlar akıp gitmektedir. Yani insanın nasıl bir eceli varsa dünyanın da bir eceli var. Vakti gelince dünyada ölecek. Ve ennallâhe, ve şüphesiz Allah, bimâ ta'melûne, ne yaparsanız habir, haberdardır. Zâlike, çünkü zâlike bi, bu çünkü şeklinde ifade edilebilir ve Kur'an'da çokça geçer. Bunun sebebi şu, çünkü ennallâhe, Allah, Ee, işte başta inne oluyor ama cümle içinde genelde enne olarak geliyor. Bi ennallâhe, çünkü Allah huvel hak, hakkın ta kendisidir. Ve ennemâ yed'ûne min dûnihi, onun dışında tapmış oldukları, çağırmış oldukları el batıl, batıldır. Allah haktır. Onu bırakıp da taptıkları ise batıldır. Hak, batıl. Allah'ın isimlerinden birisi hak ve biz Cenab-ı Hak şeklinde bunu sıkça kullanmaktayız. Aynı zamanda hak gerçek anlamında da kullanılır. Mesela deriz ki el mevtu hak, ölüm haktır. Batıl hakkın zıttı. Yani hak olmayan, gerçek olmayan ve Allah'ı bırakıp tapmış oldukları şey hakikatte bir ilah değil, gerçek bir ilah değil, ancak uydurulmuş isimler. Ve ennallâhe huve el aliyyül kebir, ve şüphesiz Ali kebir olan, yüce olan, büyük olan ancak Allah'tır. Elem tera, tekrar geldi. Görmedin mi? Ennel fulke, gemiler, tecri fil bahri, denizde akar gider. Bi nimetillahi, Allah'ın nimeti sayesinde. Li yuriyekum, Allah'ın size göstermesi için. Ra'e gördü, era gösterdi, yuri gösterir. Li nasbediyor. Li yuriyekum, size göstermesi için, min ayatihi, ayetlerinden. Yani deniz yolculuğuna çıkanlar hem denizde o güzel havayı teneffüs ederler, hem arada fırtınalar falan olur. Nice böyle heyecanları yaşarlar. Veya yağmur yağar, denizde buna muhatap olmak daha böyle bir heyecan vericidir. İnne fî zâlike le âyâtin, şüphesiz bunda ayetler var, ibretler var. Likulli sabbarin şekur, çok sabreden, çok şükreden herkes için nice ibretler var. Burada sabbar, şekur, bunlara mübalağalı ismi fail deniyor. Normalde sabır, sabır sabreden demektir. Ee, şakir, e, şükreden demektir. Ama sabbar, şekur olarak geldiğinde e, çokça sabreden, çokça şükreden anlamına gelir. Din bir yönüyle sabır ve şükürden ibarettir. Yani e, diyelim namaz günde beş vakit kılmak nefse zor gelir, sabır gerekiyor. Öte yandan e, işte e, oruç e, tutmak nefse zor geliyor, sabır gerektiriyor. O kadar nimetler var, bunları fark edip şükretmek gerekiyor. Ve namaz fiili bir şükürdür gibi yorumlar yapılabilir. Demek ki sadece sabır olmak yetmiyor, sabbar olmak lazım. Sadece şakir olmak yetmiyor, şekur olmak lazım. Ve izâ gâşiyehum mevcun kezzulel, İzâ gâşiye, gâşiye bürüdü. Gâşiye suresi var, bürüyen, kıyametin böyle e, dehşeti gâşiye ile anlatılmış, her şeyi bürüyen. Ve izâ gâşiyehum, onları bürüdüğünde mevcün, mevç dalga, denizin dalgası mevç. Bunun çoğulu emvaç gelir dalgalar anlamında. Kezzulel, dağlar gibi dalga onları bürüdüğünde deavullâhe, Allah'a dua ederler. Dea, deaya, deav. Deav dua ettiler. Muhlisine lehuddine, tam bir ihlasla, samimane Allah'a dua ederler. Muhlisine, halis bir şekilde, lehuddin, dini Allah'a has kılarak tam bir ihlasla dua ederler. Felemmâ neccâhum ilel berri, Allah onları karaya çıkardığında, kurtarıp karaya çıkardığında feminhum muktasid, onlardan bir kısmı orta yolu tutar. Muktasıd iktisattan geliyor. İktisat e, o harcamaların orta yollu yapılmasıdır. Cimri olmamak ama aşırıya da gitmemek. Sınırlı imkanlarla sınırsız ihtiyaçları karşılamaya çalışma ilmidir. Burada muktasit orta halli olmak. Allah onları kurtarıp karaya çıkardığında onlardan bir kısmı muktasit olur. Artık gidişatında orta halli olur, taşkınlıklardan kurtulur. Ama hepsi öyle değil. وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا, bizim ayetlerimizi ancak şöyle olanlar inkar eder. Kullu hattarin kefur, son derece kaypak, son derece nankör olanlar bizim ayetlerimizi inkar eder. Yani deniz seyahatinde de insan nice ayetleri görür ama e, diyelim ki salimen karaya döndü, o zor günleri unutur ve e, şükretmeyi, şükretmekten gafil kalır. Ya eyyühen nas ittaku rabbakum, ey insanlar Rabbinizden sakının. Vahşev, öyle bir günden korkun ki, yevmen, bir, öyle bir günden, la yeczi validun an veledihi, valid veledinden e, bir şeyi gideremez. Yani ona bir fayda veremez. Ve la mevludun, mevlud de çocuk da huve cazin an velidihi şey'e, o da babasına bir yarar sağlayamaz. Yani babanın evladına, evladın babasına fayda veremeyeceği bir günden korkun. Burada valid, baba, Türkçe'de valid belki o kadar kullanılmıyor. Ee, peder Farsça bir kelime kullanılıyor ama valide kullanılır. Sonra bir T getirildiğinde valide anne demektir. Valideyn anne baba demektir. Veled çocuk demektir. Ama Türkçe'de veled biraz sanki hakaret gibi kullanılıyor. Mevlud, mevlüt çocuk ismi olarak da kullanılır. Bazılarımızın ismi mevlüttür. Doğmuş olan demektir.
İnne vaadallahi hak. Allah'ın vaadi haktır. Fela tegurrannekumul hayatüd dünya. O halde sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Garra yegurru aldatmak. Ve la yegurrannekum billahi el garur. Sakın o çok aldatıcı garur şeytan da sizi Allah hakkında aldatmasın. Yani Allah'ın sizin ibadetinize ne ihtiyacı var? Allah zaten gafur rahim değil mi? Zaten herkesi cennetine alacak gibi vesveseler verebilir şeytan. O aldatıcı şeytan sakın sizi aldatmasın. Son ayet bu mugayyebat-ı hamse olarak da ifade edilir. Beş gayb. İnna Allâhe indehu ilmü's sâ'ah. Gerçek şu ki kıyametin ilmi Allah'ın katındadır. Yani kıyamet ne zaman kopacak Allah bilir. Ve yunezzilul gayte, yağmuru o yağdırır. Nezzele yunezzilu tenzil. Ve ya'lemu bilir mâ fil erham, rahimlerde olanı bilir. Yani rahimlerde olan erkek mi, dişi mi, sait mi, şakî mi, ömrü ne, kaderi ne, bunları Allah bilir. Ve mâ tedri nefsun, hiçbir nefis bilmez. Mâzâ teksibu gade, yarın ne kazanacak? Dera bildi, yedri bilir. Mâ yedri bilmez. Mâ tedri, burada nefis müennes olduğu için tedri geldi. Mâzâ teksibu, ne kazanacak? Gaden yarın. Hiçbir nefis yarın ne kazanacak bilmez. Ve mâ tedri nefsun bi eyyi ardın temut. Hiçbir nefis arzın neresinde öleceğini de bilmez. Burada bi eyyi ard, hangi arz? Arzın neresi? Temutu ölecek. Genelde bu halkımız arasında ne zaman öleceği şeklinde anlaşılıyor. Doğru, insan ne zaman öleceğini de bilemez de. Fakat ayetteki ifade arzın neresinde öleceğini bilmez. İnna Allaha alimun habir. Doğrusu Allah alim habirdir. Yani e, her şeyi bilir, her şeyden haberdardır. Böylece altmış üç program boyunca e, Kur'an Arapçasını görmeye, anlamaya çalıştık. Ve e, elhamdülillah e, bugün itibariyle bu programı bitirmiş olduk. Tabii bizim yapmış olduğumuz bu program çok derinlemesine bir Arapça programı değil. Arapçanın tamamı da değil. Kur'an Arapçası. Yaptığımız bu altmış üç dersle Kur'an-ı Kerim anlaşılır mı? Evet, anlaşılır. Eğer baştan itibaren buraya kadar anlayarak zaten gelmişseniz anladığınızı siz de fark edeceksiniz. Ama netice itibariyle bizim burada yaptığımız daha çok bir meal çalışmasıdır. Mücmel meal, ana hatlarıyla Kur'an'ı anlama çalışmasıdır. Ayrıntılara burada girilmemiştir. Mesela benim doktora konum Kur'an'da gayb bilgisi ve son Mugayyibat-ı Hamse'yi ele aldığımız ayet uzun uzun ben anlattım. Burada da anlatabilirim ama programın çerçevesi buna müsait olmadan olmadığından tefsirine girmedim. Sizler ise araştırmalarınızla, tefsir kitaplarına müracaatla ayetlerin derin manalarını anlamaya çalışırsınız. Ben daha ilk dersimde şunu ifade etmiştim. Demiştim ki Kur'an'ın meali denizin maviliği gibidir. Biz bu çalışmamızla o maviliği göstermeye çalışacağız. Ama bir de denizin derinliği var. O da tefsir ilmi. Bu sizin özel gayretinize kalıyor. Veya benim bir takım tefsir çalışmaları var. Onlardan istifadeyle, başkalarının var, onlardan istifadeyle Kur'an'ın engin ve zengin manalarını daha iyi anlamak, daha iyi muhatap olmak mümkündür. Cenab-ı Hak hepimizi Kur'an'ın envarına, esrarına e, mazhar eylesin ve Kur'an'ı bizlere şefaatçi eylesin.